Geldik gençler test 6'ya. Soru 1 ile başlayalım. 3x kare artı x artı m denklemin kökleri sin alfa ve kos alfadır. Buna göre m değeri nedir diye sorulmuş arkadaşlar. Peki bakalım sin alfa çarpı kos alfa nedir? C bölü a'dan kökler çarpımı m bölü 3'tür. Peki sin alfa artı kos alfa nedir arkadaşlar? Kökler toplamı eksi b bölü a'dan eksi 1 bölü 3'tür. Şimdi her iki tarafın karesini alırsam sin kare alfa artı 2 tane sin alfa kos alfa, 2 tane sin alfa çarpı kos alfa artı kos kare alfa eşittir 1 bölü 9 gelecektir. Sin kare alfa artı kos kare alfa 1'dir. Karşıya eksi 1 olarak gitti. Burası 8 bölü 9 gelir. Bunları da sadeleştirirsek 4 bölü 9 geldi. Sin alfa çarpı kos alfa 4 bölü 9'muş. 4 bölü 9 eşittir m bölü 3 gelecektir. Buradan bunları sadeleştirirsek 4 bölü 3 gelecektir m. Ancak burası eksi 8 bölü 9 geleceği için eksi 4 bölü 3 olur. Doğru cevap D seçeneğidir. Geldik soru 2'ye. Sekant x artı tanjant x'in alabileceği en büyük değer kaçtır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar burada sin x bölü cos x nedir bizim için? 20 bölü 21'dir. Yani tanjant x 20 bölü 21'miş. Peki arkadaşlar tanjant x 20 bölü 20 ise yazalım. X burası tanjant demiş. 20 burası da 21 geldi. 400 artı 441 dersek arkadaşlar burası kaç gelecektir? 880 841 gelecektir. Şimdi burası 841 gelirse 841'in karekökü kök 841 dersek 29 yapar. O zaman bize sekant x sorulmuş. Yani 1 bölü kosinüs x. Kosinüs x de nedir arkadaşlar? 21 bölü 29 yapar. Bu da 29 bölü 21 olarak gelecektir. Tamam. Toplarsak 49 bölü 21 yapar. 7 ile sadeleştirirsek 7 bölü 3 gelir. Doğru cevap D seçeneğidir. Geldik soru 3'e. İçler dışlar çarpımı yaparsak burası 48 sin x eksi 32 cos x eşittir 4 sin x artı cos x şeklinde gelecektir. Karşıya salladık bunu. 33 tane cos x eşittir. Bunu da karşıya salladık. 44 tane sin x geldi.
Sin bölü cos dersek yani tanjant x 33 bölü 44 gelir. 11 ile sadeleştirirsek 3 bölü 4 geldi. Tanjant x arkadaşlar neymiş? 3, 4. Burası da 5 geldi. Kosekant sorulmuş. 1 bölü sinüs x'tir. 1 bölü sinüs x 3 bölü 5'ten 5 bölü 3 gelir. Ama arkadaşlar bölgesine dikkat edelim. 90 ve 270 aralığında geldi arkadaşlar. 90 ve 270 aralığında. Tanjantın pozitif bir değerse demek ki 3. bölgede. Peki 3. bölgede sinüsün işareti nedir? Negatif. Eksi 5 bölü 3 gelir. Doğru cevap A seçeneği gelecektir. Geldik soru 4'e arkadaşlar. Şimdi her iki tarafın 1 bölü cos x'ini alalım. 1 bölü cos x'ini alırsak burası ne gelecektir arkadaşlar? 2 üssü tan x eşittir 5 gelecektir. O zaman 4 üssü tan x 25 yapar. Şimdi şurayı bir sildim. Getirdik arkadaşlar, buraya bakalım. 2 üssü sekant kare x. Ben 2 gördüm. Yani 2 gördüğüm yere ne yazabilirim? Her iki tarafın 1 bölü tan x'ini alsam. Her iki tarafın 1 bölü tan x'ini aldım. O zaman 2 gördüğüm yere 5 üssü 1 bölü tan x yazabilirim. Getir yaz. 5 üssü 1 bölü tan x yani cot x yapar. O da cos x bölü sin x'tir. Çarpı sekant kare x yani 1 bölü cos kare x yaptı. Bölü 5 üssü tan x bölünürken kuvvetler çıkarılırdı. Eksi tan x diyelim. Sin x bölü cos x şeklinde gelsin. Bunlar gitti arkadaşlar. Burayı sin x ile çarparsam sin kare x, sin x geldi. Üst taraf 1 eksi sin kare x bölü sin x çarpı cos x yapar. Burası da cos kare x yaptı. Bunlar gitti. Cos x bölü sin x gelecektir. Yani 5 üssü cot x geldi. Peki arkadaşlar 5 üssü cot x neydi? Burada 5 üssü cot x 2 idi. Yani bu da 5 üssü cot x demek. Bunun değeri de 2'ymiş. İkisini toplarsam 27 gelir. Doğru cevap C seçeneğidir. Geldik soru 5'e. F6 artı G6 sorulmuş. F1 yani tan x artı cot x eşittir 3'müş. Peki ne soruluyor bize arkadaşlar? Tan üssü 6x artı cot üssü 6x toplamı nedir diye soruluyor. Şimdi burayı bir düzenlersem tan kare x artı cot kare x'in küplerini açılımıdır bu. Bu da ne yapar arkadaşlar? Tan kare x artı cot kare x çarpı tan üssü 4x eksi tan kare x çarpı cot kare x artı kot üssü 4x şeklinde gelecektir. Şimdi düzenleyelim aşağıdan. Tan x artı kot x 3'müş. Her iki tarafı karesini alırsam tan kare x artı kot kare x artı 2 eşittir 9 gelir. Buranın toplamı 7'ymiş. Yani 7 çarpı burası gitti 1 geldi. Bir de şimdi bunun dördüncü kuvvetini bulalım. Tan kare x artı kot kare x 7 ise her iki tarafın karesini aldık. Tan 4x artı kot 4x artı 2 tane tan kare x kot kare x'ten 2 gelir. 49 geldi. Bunu karşıya attık. 2 eksi 2 diye 47 gelecektir. Şimdi şunların toplamı 47 geldi. Eksi 1 dersem 46 yapar. 7 çarpı 46 yapacağız arkadaşlar. Bu da 46 çarpı 7 dersek 42, elde var 4. 28, 32 gelir. 322 doğru cevap A seçeneğidir. Geldik soru 6'ya. Arkadaşlar soru 6 çıkmış bir soruya benziyor şekil itibariyle şu an. Bir de çözelim bakalım. İçler dışlar çarpımı yaparsam kosekant kare x eksi 1 eşittir 8 gelecektir. Kosekant kare x eşittir 9'dur. Kosekant x bir 3, bir de kosekant x eksi 3 gelecektir. Yani 1 bölü sin x 3'tür. O zaman sin x 1 bölü 3'müş. Birinci bölgede ise pozitif olanı alırız. O zaman bir tane üçgen çizdim. Cot x sorulmuş. Sin x 1, 3. Burası da kök 8 yapar arkadaşlar. Cot x nedir? Kök 8 gelir. Yani 2 kök 2 doğru cevap A seçeneğidir. Geldik soru 7'ye. F0 nedir diye sorulmuş. Getirelim. Yerine koyalım arkadaşlar. Tan 0 sin 0 bölü cos 0'dan 0 yapar burası. Tan 0 da 0'dır. Bu gitti. Geldik bir diğerine. F pi bölü 3 sorulmuş. Burası kaçtır arkadaşlar? 60. Tan 60 kök 3'tür. Bunlar gider. Tanjant pi gelir. Bu da sin 180 bölü cos 180'dir. Bu da 0 gelecektir arkadaşlar. Sin 180 0 olduğu için. Geldik bir sonrakine. Diğeri de arkadaşlar 30'dur. Getirelim 30 yazalım. Tan 30 arkadaşlar kök 3 bölü 3'tür. Bunlar gitti. Pi bölü 3. Tanjant pi bölü 3 dediğim ifade tan 60'tır. Bu da kök 3 yapar. Eksi kök 3 gelir. Doğru cevap B seçeneğidir. Geldik soru 8'e. Aşağıdakilerden hangisidir eşiti diye sorulmuş. Şurası sin x bölü cos x'tir arkadaşlar. O zaman cos x'ler gitti. Burası da cos x bölü sin x'tir. Burada da sin x'ler gitti. O zaman sin x eksi cos x. Alt tarafı da cos x parantezine alsam sin x eksi cos x gelir. Bunlar gitti. 1 bölü cos x'ten sekant x yapar. Doğru cevap A seçeneğidir.
Sin x artı 1 bölü sin x eşittir 3'müş. Her iki tarafın karesini alırsam sin kare x artı 2 çarpı sin x çarpı 1 bölü sin x artı 1 bölü sin kare x eşittir 9'muş. Bunlar gitti. Karşıya atarsam 7 gelecektir. Zaten bize sorulan ifade de budur. 7 gelir. Doğru cevap A seçeneği gelecektir. Yani şurayı düzenlerseniz sin kare x artı 1 bölü sin kare x diye zaten direkt görürsünüz arkadaşlar. Geldik soru 10'a. Bu ifadeyi bir düzenleyelim. Ben burayı tan 2x artı 10y eksi y şeklinde yazsam. Şurayı da bir 2 ile çarpsam burası 2x artı 10y eşittir pi gelse. O zaman buraya pi koysam tanjant pi eksi y'dir. Pi eksi y arkadaşlar ikinci bölgededir. İkinci bölgede tanjantın işareti eksi, isim değiştirmez. Tan y gelir. Doğru cevap C seçeneği gelecektir. Geldik soru 11'e. Hangileri sıfıra eşit olabilir demiş. 180 ile 270 arasında bir değer var. Bakalım hangileri sıfıra eşit olabilir. Şimdi sinüs x 180 ile 270 arasında, yani kaçıncı bölgede arkadaşlar? Üçüncü bölgede sinüsün işareti eksi, kosinüsün eksi, tanjantın artıdır. A artı B'nin toplamı negatif gelir. A çarpı B pozitiftir. C'yi çıkartırsam pozitif bir sayıdan pozitif bir sayı çıkartırsam 0 olabilir. A'nın karesi pozitiftir, C de pozitiftir. Bu da olmalı. Doğru cevap B seçeneğidir. Geldik soru 12'ye. Tanjant x ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisine eşit olabilir? 4 tane tan x eksi 3 bölü tan x, çünkü cot x 1 bölü tan x'tir, eşittir 1'dir. Payda eşitlersem 4 tan kare x eksi tan x eksi 3 eşittir 0'dır. Burayı 4 tan x'e tan x 3'e 1 şeklinde açalım. Şu eksi, bu da artı olsun. Tan x buradan eksi 1. Tan x buradan 3 bölü 4 şeklinde gelmez. Çünkü şu artı, bu eksi olsun. O zaman bu eksi 3 bölü 4, bu da artı 1 olur. Doğru cevap A seçeneği gelecektir.